Baktın mı? Eyvah tutmadı.
Doktor iyi olduğunu söyleyene kadar eve gidemeyiz. Ama ben buradayım, senin yanındayım. Sana kitap okumamı ister misin?
Ben takıldım.
Tamam.
Onu soluna tak.
Nerede kalmışız bir bakalım. Evet. Şimdi nereden çıktığı bilinmeyen bir karınca alayı belirdi ve işlerine başladılar. Bir tanesi sanki insanmışçasına kendisinden 5 kat büyük olan ölü bir örümceği kollarının arasına almak için mücadele etti ve onu büyük bir gayretle bir ağacın gövdesine dimdik taşıdı. Kahverengi benekli bir uğur böceği çimenlerin baş döndürücü yüksekliğine tırmandı. Tom ona yaklaşarak eğildi ve şöyle dedi. Uç, uç böceği, annen sana terlik papuç alacak. Ve böcek kanatlarını açarak uçup gitti. Bu Tom'u şaşırtmamıştı. Çünkü eskiden beri bu böceğin papuca çok kolay kandığını biliyordu.
Anlamadığın bir yer oldu mu? Anne mi? Bak tatlım, herkesin bir annesi, bir babası vardır. Ama bazılarının yanındadır, bazılarının değildir. Onlar seni kötü insanlardan korurlar. Bir yerin acıdığında ilk onlar yanına gelirler. Annesi, babası olmayanlara bunu ablalar yapar. Hayır tatlım. Hem senin hem diğer arkadaşlarının ablasıyım. Yurttaki, yani evdeki. Bunun için dua etmelisin tatlım. Nerede kaldı bu doktor? Tatlım, ben şimdi doktora bakmaya gidiyorum. Yerinden gitmeyeceğine söz ver.
Büşra! Gel. Ne yapıyorsun sen?
Merhabalar, Doktor Gökhan Gündoğdu.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Siz Büşra Yılmaz'ın yakını mısınız?
Evet, ablasıyım yurttaki.
Ablasınız. Geçmiş olsun. Şimdi ben dosyalarını inceledim Büşra'nın. Yaklaşık herhalde bu şikayetler 2-3 günden beri varmış.
Evet.
Yani yüksek ateş, karın ağrısı. Bayağı bir sıkıntısı olmuştur galiba. Bir miktar geç de kalmışsınız.
Evet, ben de erken gelmek isterdim ama yurtta kimsesiz ve işitme engelli çocuklarla ilgilenen iki kişiyiz sadece.
Anladım.
O yüzden olmadı.
Geçmiş olsun. Büşra iyi misin? Karnında ağrın var mı Büşra? Geçmiş olsun. Şimdi şöyle yapacağız. Bir damar yolu açacağız. Sıvı tedavisine başlayacağız. Antibiyotik başlanacak. Burada bir miktar destek tedavisi alacak. Umarım bu geçirdiğiniz süreyi de biz sıkıntısız bir şekilde halletmeye çalışacağız. Çok geçmiş olsun. Sizin bana soracağınız bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim.
Peki.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
İyi günler.